Merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün PES on üç Extreme Şampiyonlar Ligi dördüncü maçımızı oynayacağız. Ee, Kopenhag. İlk maçta iki bir yenmiştik galiba. Ee, Baroni oynatacağım bu maçta. Defansif, e, defansı koruyacak aynı ataklara karşı. Orta saha. Ee, bugün hoparlör alabilirim. Bime gelecekmiş.
Canlı yayınımıza başlıyoruz. Herkese merhabalar. Grup maçlarında çok kritik bir dönemdeyiz. Geriye kalan maçlar gerçekten büyük çekişmeye sahne olacak. Ali Kerim Öner ve ben Hasan Mustan mücadelenin anlatımında sizlerle olacağız.
Her zamanki gibi Webo baskısını yapıyor. Emre girdi, kaptırdı. Ayağından açtım.
Geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Claudemir. İleri oynadı. Oo, sert faul.
Of. Kırmızı gelmese bari.
Evet, sarı gördü.
Evet.
Hakem müdahaleyi
Daha ilk dakikadan
nitelendirdi.
Yogo sarı kart. Bayan hakem.
Bir orta. Pası aldı. Şimdi Cristian Baroni. Destek bekliyor.
Harika bir pas. Webo buluşamadı tekrar. Musa Sow. Sow. Çok yavaş.
Açıkçası aşırtma düşüncesi bence yanlış bir karar.
Ya böyle aşırtma atıyor ya.
Karşı en garantisi yumuşak bir plase yapmak.
Hoşuma gitmiyor.
Şöyle ayağının içiyle bırakıvereceksin karşıya.
Atak devam ediyor. Ara pası.
Nefis pas.
Pas için boşluk arıyor.
Webo! Pierre Webo! Tekrar Emre Belözoğlu. Tekrar Webo. Bu ikiliye hayranım. Pierre Webo.
Tam kalite kokan bir gol izledik.
Çok güzel Fenerbahçe. Güzel paslarla geldi. Harika. Burada Emre'nin pası harika. Webo'nun ayak dışı. Fenerbahçe bir sıfır önde Kopenhag karşısında.
Fenerbahçe ilk golü atmak önemli tabii ama gol sonrası dakikalar en tehlikeli
Sol rövaşata uzaklaştırdı.
Çok kolay kaybetti topu.
Aynen kanki. Spikere dedim yani, şimdi spikeri duyamıyorsanız siz.
Christian Baroni. Aradan bir pas düşüncesi.
Offside, offside.
Kenarda yardımcı bayrağı offside.
Offside olmasa. Niye? Gökhan arka tarafa indirdi.
Claudemir.
Kaleci Volkan'a kadar gelen uzun toplar Fenerbahçe'nin oynamasına sağlıyor.
Evet, bu arada on beş dakikalık bölümde ardımızda kaldı.
Harika paslaşmalar ama bu kez geçmedi.
Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Hasan Ali. Pas olmadı. Savunmanın arasına pas düşündü. Hata genişlettiler.
Meireles. Raul Meireles dışarı.
Kaleci çıktı bir uzaklaştırdı tehlikeyi.
Ne? Yoksa korner mi? Evet. Meireles kaptı. Çekti. Vurdu. Kaleci korner uzaklaştırdı. Emre Belözoğlu korner kullanacak. Emre kullandı. Yok. Bruno Alves vuramadı ve diğer kanattan Bruno Alves ile korner kullanıyor Fenerbahçe.
Geldi orada ve tehlike geçti. Ceza
Yobo bir kez daha korner. Tekrar Yobo.
kafa.
Ama bu kez kaleci Christian bla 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 bla.
Top gittiği yerde kaleci var ve file bekçisi.
Webo bastı. Kayıt da bastı.
Claudemir.
Ee, arkadaşlar size bir e, tavsiyem olur yani PES on üç oynayanlar için. Rakibin toplu oynamasına izin vermeyip e, pas ve hızlı koşu tuşuna basın. E, rakibi sürekli yani top, pa, top neredeyse oraya gidiyor.
Gönül.
Bu da baskı yapıyoruz. Yap, e, yapmaya neden oluyor.
Hakemin bayrağı dair
Ve topu fazla oynatmadan kendimize geliyor. İşte gördüğünüz gibi bu maçta bir top ne Volkan'a geldi öyle.
Pas istemişti, şimdi aldı. Pası aldı. Pas istemişti, şimdi aldı. Pas hedefi buldu.
Santi. Vurdu. Vuruş gol getirmedi.
Evet, iyi pozisyon atlattık. Şutlar dörde bir.
Gökhan Gönül. Maçın otuz dakikalık bölümü geride kaldı.
Of.
Santi topun geçmesine izin vermiyor. Çok seri bir oyuncu.
Ah o top geçse, ah top.
Kötü ama mantıklı bir vuruş, uzaklaştırıldı top. Christian Baroni ileri oynadı. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Hasan Ali ve Raul Meireles topla ilerliyor. Etrafına bak.
Webo kaçtı aradan.
Kaleye baktı.
Webo. As Kanaryan Webo.
Vermedi ve yaptı golü.
Attı Webo.
İyi değerlendirdiler.
Attı.
Atmadılar ve şimdi fark iki oldu.
iki sıfır.
İzlemeye doyulamayacak bir gol izledik.
Webo'nun iki golü.
Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick
İnşallah spikeri rahat duyuyorsunuzdur.
Skor iki sıfır.
Hani hoparlör olsa.
Jakobsen.
Bir de PES on üç Extreme'de Emre Belözoğlu'nu, yani bu takım için söylüyorum, orta sahanın ortası yapın.
Christian Baroni.
Gerçekten faydalı.
Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. İlk yarıda son düdüğe beş dakika kaldı değerli izleyiciler. Atak devam ediyor. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler.
Ah! Orada rakip alacak diye S'ye basılı tuttum. O da pas verdi.
Tam bir duvar ördüler. Şut savunmada kaldı.
Kayt, harika bir gol. Çok güzel. Kayt attı. Harika bir gol attı.
Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var.
Bu gole denecek, söylenecek laf yok.
Önünde şapka çıkartılacak.
İlk vuruşunda isabetli olmadı. İki de kaleci, yani e, bu golle ben hangi tarafa beklerdim? E, Kayt kaleye baktığı için e, sol tarafa beklerdim ben ama sağa vurdu. Ben Allah'a baksın kaleye şut çeksin diye gol oldu.
Skor üç sıfır.
Kayıt baskı yapıyor. Meireles. Meireles girdi araya. Meireles oyunu tutamadı Fenerbahçeliler topu. Ee, Yobo taç kullanıldı. Kayıt baskı. Kaleci Volkan. Uzun oynattı Suava. Hasan Ali.
Hasan Ali.
Hasan Ali. Yardırdı gidiyor Hasan Ali. Koptu gidiyor Hasan Ali. Çok güzel bir pas o.
Tehlike yaratır. İyi hareketlendi.
Kayıt vuramadı.
Hedefe gitmesine izin vermedi.
Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıda oyuna Fenerbahçe başlayacak. Ee, güzel bir pas trafiği yapayım ben. Ee, neredeyse her videoda deyip de fazla uygulayamadığım bir taktik.
İkinci yarı ile devam ediyor.
Pas trafiği. İkinci yarıda bakalım. Uygulayabilirsek iyi olacak.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
iki üç dört beş altı.
Paslar. Şimdi Christian Baron.
Özür diliyorum arkadaşlar. Boğazıma
Gökhan Gönül.
bir şey takıldı.
Bir asisti var mücadelede. Araya bir pas tehlike yaratır. Bir boşluk yarattı orada.
Ah, kaptırmasak
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir.
çok güzel bir paslaşma örneği olacaktı. Ama kaptırdık.
Tek başına gidiyor. Şimdi bir orta
Hayır. İyi, gol yemedik.
güzel ama son bitirdiği vuruş olmadı.
Savunma yakınlardan çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Hasan Ali. Pas istemişti, şimdi aldı. Webo. Vurabilir.
Ah, dışarı be.
Kalenin yanından reklam panolarına.
Dışarı.
Şöyle bir denedi o mesafede.
Size güzel bir oyunun videosunu çekeceğim.
Kartı almadı.
Şu anda oynuyorum yani. Bugün öldüm. on ikinci günde.
Topla ilerliyor.
Buffalo'lara saldırım yanlışlıkla.
Şut pozisyonunda.
Webo Pierre Webo. Gol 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 gol.
Olmanın verdiği
Pierre Webo. Çok güzel sıyrıldı. Çok güzel vurdu. Kaleci mal oldu.
öyle bir noktaya gitti ki top kalecinin yapabileceği Hiçbir şey yok.
Tekrar izleyelim.
Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı.
Burada harika sıyrıldı. Gitti. Çok güzel. Kalecinin beklemediği bir anda bıraktı ve gol. Yani benim yaptığım şey oyunun yönlen, oyuncuyu yönlendirmek.
Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar.
Top ondaysa pas vermek, şut çekmek.
İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Destek bekledi. Pas isabetsiz. Claudemir.
Ah be. Çok az farkla.
Sıfıra doğru sürüyor. Orta geldi kale sahasına. Şut ve gol!
Bailey de yani güzel ataklar yanlardan geliyorlardı. Böyle üç dört pozisyon atlatmıştım.
Hatta golü ortaya yazmak lazım. Tam hedefe öyle güzel bir orta yaptı ki.
Yani iyi bir gol attılar. dört bir oldu. Fark üç.
Santra yapıldı.
Ee, moralim bozuldu mu?
Gibi ama yine de
Biraz. Öyle çok fazla değil.
kısa paslarla atak hazırlığındalar. Şimdi Raul Meireles. Pres geldi, geriye oynadı.
Ya geç be.
Kaldı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
Yine bir ani kontrol geldiler ya. Ama bu kez adamlar iyi döndü bende. Baroni.
İleri oynadı.
İşte dediğim gibi Baroni'yi fazla ataklarda göremiyoruz. Webo! Artık tepki bile vermiyor. Dönüyor, bakıyor, gidiyor.
İyi değerlendirdiler. Rakip
Pierre Webo dördüncü golü.
kalecinin şutunun rengini bile göremediler.
Ani patlayan müthiş bir gücü var. Bu oyuncuyu
Harika. Baroni kaptı Emre'ye. Emre Webo'ya harika ara pası. Webo'nun vuruşu ve gol. Kite Webo. Sovda gol atarsa harika olacak. Emre'nin asisti var. Gökhan'ın var. Webo baskı yapıyor. İşte dediğim gibi bu taktik çok işe yarıyor. Baskı yapmak. Yani arada gol de yiyebiliyoruz. Fark etmez ama o E, S'ye basılı tutunca
Pası aldı. Christian Baroni. Aradan bir pas Şut pozisyonu.
Sow vuramadı. Bruno Alves kafa. Baroni.
Şimdi Christian Baroni.
Baktı Emre. Ah be. Orada geçebilsem hemen bir ara pası uzatacağım. Ah, çevir be Gökhan. Ah hadi ama.
İkinci devrenin son bölümlerine girdik. on beş dakikalık bir süre kaldı. Çok kritik dakika.
Emre.
Gol pozisyonu. Çok süratli bir oyuncu.
Emre kaçırdı ve bu gelmedi.
Uzattı pası.
Christian Baroni.
Dirk Kuyt. Son üç maçında da rakip fileleri topla buluşturmuştu, hatırlayacaksınız. Savunma hazırlıksız yakalandı.
Bir dakika arkadaşlar. Devam edebiliriz. Hasan Ali. Emre'ye. Webo. Webo.
Enfes pas.
Webo. Artık tepkisini veriyor. Al beşinci golü.
Artık rakibi bitiren
Bir Webo, bir Emre. Coşuyor, coşuyor, coşuyor.
harika bir zamanlamayla attı golü.
beş sıfır yani ben altı gol attım, onlar bir gol attı. Şey yaparsak yani farkları şimdi golleri çıkartırsak altı sıfır, pardon beş sıfır oluyor. Ben de bir gol sildik ondan da. Eğer iki gol yeseydim iki gol silerdim.
Webo. Karşı atak hızlı gelişiyor.
Emre Baroni oyunda durursa top çok güzel olacak.
Savunma yerleşti. Top yine dışarıda. Taç. Maçta son bölümler artık.
Emre, Hasan Ali,
Emre topun geçmesine izin vermiyor. Topla ilerliyor. Etrafına bakıyor.
Musa Sow, Sow, Sow çekti. Sow, Musa Sow kaleci direkten dışarı. Musa Sow vurdu. Kaleci dokundu direkten dışarı.
Ceza sahasına.
Baroni vuramadı. Sow koşuyor. Top Sow'da.
Kaleye bakıyor.
Musa Sow. Fenerbahçeliler yani ben Musa Sow oynuyorum. Musa Sow da gol atacak. Baroni dışarı. Baroni dışarı vurdu. Son dakikalarda Musa Sow oynadım gol atsın diye. Aslında daha zaman da var. Kafa topunu kazanırsak ki öyle oldu. Ama top inince bizde kalmadı. Gökhan oynatma. Yobo. Gökhan ileri vurdu. Sow. Emre. Fenerbahçe kazandı. Ve Fenerbahçe, yani ben Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkmayı garantiledim.
Herkese mutlu akşamlar diliyoruz.
altı birlik galibiyet. Hasan Ali'nin sevinci.
Veren ve çalışmalarımızla
Ee, bu videoyu izlemeyi çok seviyorum ben. Yani şey, maç bittikten sonra. Bruno Alves, Yobo, Webo, maçın yıldızı Webo ve Volkan. Yeni transfer. Fenerbahçe'nin defansında sağlam bir kilit. Ve istatistiklere bakalım. İsabetli pasımız yüzde seksen üç. Güzel bir artış var. Bakalım. Webo yedi nokta beş. Hemen ana menüye gidelim ve Valencia kazanmış ve orada son kalan iki maçımız var. Bakayım. altı üç dokuz. Fenerbahçe garantiledi. İlk iki takım çıkıyor. İki maçımız Valencia ile. Evet arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.